Şimdi bu araba burada çok kayar. Senin lastiklerin <laughs> zamanı gelmiş.
Eski bayağı. Şey yap, benim
Arkadaşlar bugün bana hep sorulan bir araçla beraberiz. Aslında çıktığı yıllar oldu. Arkamdaki araç iki bin yirmi üç model ama ikinci ele baktığınızda hep aranan, hep merak edilen bir araçla beraberiz. Bu araç M G dört Comfort. Uygun fiyatlı, Egea fiyatına bir elektrikli araç almak istediğinizde hem performanslı hem de arkadan itişli bir araç alabiliyorsunuz. Sürüşü nasılmış, performansı nasılmış hepsini sizlere anlatacağız. Bakalım M G dört Comfort alınır mı? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar M G dört Comfort'umuzu anahtarla beraber başlayalım. Şöyle güzel bir anahtarımız var. Standart. Diğer M G'lerde de bu anahtar geliyor zaten. Evet. Tasarımımızı şöyle beraber inceleyelim. Öncelikle önden araç oldukça güzel gözüküyor. Bunun farklı renkleri de var Erkin. Bunun farklı renklerine baktın mı hiç, böyle biraz daha böyle parlak canlı renkleri bulunuyor.
var. Turuncu, mavi, e, siyah da var.
Evet. Siyah ama turuncu falan çok güzel gözüküyor biliyor musun?
Turuncu çok güzel.
Daha da premium gösteriyor aracı.
Bir de turkuaz rengi var. O, o, o da müthiş. Onun rengi de güzel.
O da güzel. Evet, bu rengi de ama böyle arabayı ağır göstermiş. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Şöyle farların tasarımı ilk çıktığı anda zaten güzel bir satış rakamını yakaladı. Şimdi ikinci eli bu aracın böyle oturmuş durumda diyebilirim. İnsanlar işte bu Megane E-Tech'le bununla da gidip geliyor.
Evet.
Şimdi bunlara rakip olarak C üçler çıktı. Siz de bakmışsınızdır illaki C üçlere, Frontera'lara.
Baktım baktım abi. Bayağı araştırdım. En son buna karar verdim.
En son buna karar verdin. Erkin de otomobillere hasta olan, çok seven bir arkadaşımız. Yeni tanıştık ama güzel sohbeti var. Sizler de videoda bunu fark edeceksiniz zaten, göreceksiniz. Şöyle led farlarımız bulunuyor değil mi Erkin? Sinyallerimiz led değil, bu hoş olmamış. Halojen sinyallerimiz var. Şöyle o da led olsaydı güzel olurdu ama büyük ihtimalle üst versiyonlarda onlar da led geliyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü bu araçların işte Comfort, Luxury arasında sadece donanım farkı değil, batarya farkı da oluşuyor. Bu aracın bataryası elli kilowatt, üç yüz elli kilometre menzili var. Tabii ki W L T P değerleri bunlar. Sizler kullandığınızda biraz daha düşük değerler göreceksiniz. Zaten biliyorsunuz bizim kanalımızda birçok elektrikli araç videosunda bunları fark etmişsinizdir. Evet, jantlarımıza geldiğimizde bunlar aracın fabrikasyon lastikleri. on yedi inç ebatında iki yüz on beş elli R on yedi. Continental Premium kontaklarla gelmiş. Güzel lastikler. Ses yalıtımından yolda bizim standart güzergahımıza bahsedeceğiz. Anahtarsız giriş var. Giriş paketi olan bir araç için güzel bir donanım. Aynalarımız katlanmıyor gördüğüm kadarıyla.
Katlanmıyor.
Evet.
Luxury'de katlanıyor.
Dediğim gibi giriş bence ayna katlanmasından daha önemli. Anahtarsız giriş çok hayatı kolaylaştırıyor.
Anahtarsız işte
Arkadaşlar içeride sadece frene basmanız marş alması için yeterli. Bu aslında arabayı hızlı kullanmanızı sağlıyor. Bakın bu aslında çok basit bir şey gibi görünebilir. Ama şimdi Citroen'de anahtarı takacak delik arıyorsun. Bunda bindiğin anda hareket ediyorsun. O büyük bir artı, onu söyleyeyim. Elektrikli araba hız demek. Bu arabada yaşıyorsunuz. Şimdi elli üç bin kilometrede bir araçla beraberiz. Tabii ki burada yıpranmaları da göreceğiz. Bakın burada aslında Güneşten etkilenmiş bir parça görüyorsunuz. Bunun bence M G'nin garantiden değiştirmesi lazım. Eğer videomuzu izliyorsa M G yetkilileri bu araçla bence ilgilenmeliler. Çünkü bu normal değil. Şu anda elli üç bin kilometre bir araçta bu olmaz arkadaşlar. Başvuruda bulunmanı öneririm.
Servise
Güneş yanığı oluşmuş arkadaşlar. Comfort'ta bu farlar geliyor. Sadece yarım bu taraf yanıyor. Eğer Luxury ve üst paketleri aldığınızda farlar tamamlanıyor ama
Luxury'de de şurada spoiler oluyor abi. Güzel bir spoiler var.
heh, onu diyeceğim. Ama bak spoiler'ın olmaması burada biraz böyle enteresan bir görüntü oluşmuş. Fark ettin mi? Bir eksiklik olduğu hissediliyor.
Aynen.
Yani burada e, aslında tamamen spoiler için yapmışlar bu arabayı. Ama işte alt pakette ne yapalım? Bunu çıkaralım.
Bir de bence bu arabanın tek eksisi ne biliyor musun?
Mantığına çıkarılmış.
İçeri bindiğinde de göreceksin. Arka camı göremiyorsun abi. Burayı çok ufak.
He.
Burayı net göremiyorsun.
Bakmadım ona.
Ya tabii dikiz aynasından yine görüyorsun. O kadar da değil ama mesela yeterli seviyede değil bence.
Yeterli seviyede değil. Tamam. Alt davlumbazları falan böyle araba tamamen sportif olarak tasarlanmış. Bunu net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Ben tasarım konusunda bu arabaya özellikle fiyatını da göz önünde bulundurduğumda güzel diyorum abi. Tasarımı bence hoş. Sizler de beğeniyorsunuz. Yorumlara yazarsınız. Çinli araçlarda hep şu vardır bakın. E, tüm Çin markalarına bakın. Bunu göreceksiniz. Şimdi yanaştığımda siz de fark edeceksiniz arkadaşlar bakın. Jantlar içeride kalmış gördüğünüz üzere. Yani burada Çinlilerde şöyle bir şey oluyor. Bir şase yapıyorlar. Bu şasenin üzerine S U V de koyuyorlar. Hatchback de koyuyorlar, sedan da koyuyorlar. O yüzden işte lastikler bazen içeride kalıyor, bazen dışarıda kalıyor. Mesela buraya güzel bir spacer çok yakışır. Bu arabanın görüntüsünü, aleykümselam. Bu aracın görüntüsünü şöyle değiştirecektir. Sen de fark etmişsindir belki. Bak lastikler biraz içeride fark ettiğiniz üzere.
Aynen abi.
Dışa almak bir tık daha aracı e, güzel gösterebilir. Onu belirteyim.
Bir de bu araçta şöyle bir şey var bak. Burası tam arka koltuğun altında tekerler.
Evet.
Kasisten geçiyorsun. Normal bir arabadan daha çok zıplıyor.
Hmm, arkada.
İstediğin kadar yavaş geç.
Allah Allah.
Evet biraz
Bağımsız süspansiyon yoktur zaten bu araçta.
yok, yok zaten.
Bakalım onu da. Şöyle. Şu an net göremiyorum. Evet, kameradan göremiyorum. Alt tarafı komple kapalı. O güzel bir detay. Sizlere yorumlarda yazacağım bakıp arkadaşlar kamerasına.
Ya bize yeter aslında. Bizim zaten şu an bebek de ufak ya.
üç yüz altmış üç litre diye biliyorum ama
Bu arabayı zaten öyle çok uzun vadede kullanacağımı da düşünmediğim için.
aslında beklediğimden büyük ya. Yani bir e, golf bagajıyla aynı aslında.
Büyük.
üç yüz altmış litre.
Hemen hemen.
Bir de şu aparatı kaldırdığında tavana kadar doldurursun bunu. dört yüz litreleri görür.
Aynen abi. Bu zaten çıkartıyorum.
Söküp.
Yüklü bagaj yapacağım zaman çıkartıyorum.
Evet. Alt bölümde bir şey var mı?
Alt bölümde de şeyimiz var. E, tamir kitimiz var.
Tamir kitimiz var. Tamam, gayet güzel.
Tesla var hani Tesla'nın altında da bir bagaj var ya.
Aslında evet, olsa güzel olurdu.
Bu o olsa güzel olurmuş aslında.
Ama her tarafı bak şey kaplamışlar. Halılarla kaplamışlar. Yani öyle kalitesiz hissettirmiyor.
Aynen abi.
Plastiği basmamışlar.
Şurada ufak bir cebi var. Öyle numaradan koymuşlar işte.
Evet.
Sığar belki diye.
<laughs> Bebek arabası falan sığıyor ama sonuç olarak sen deneyimlemişsin. Ki şu anda mesela menzil konusuna baktığında azalma hissediyor musun sürüşte? Mesela hani üç yüz elli kilometre menzil var ya, sen maksimum ne gördün bu araçta menzil olarak?
iki yüz altmış gördüm abi. Ama şöyle söyleyeyim sana.
iki yüz altmış. Hep şehir içi mi?
E, Düzce'ye gittim geldim. Bir İzmit'e gittim geldim aynı gün içerisinde.
Evet. Ortalamanı hatırlıyor musun?
iki yüz altmışı gördüm.
Ortalama yakıt değerini hatırlıyor musun?
Ortalama yakıt on yedi abi.
on yedi. Fabrika değerini aslında görmüşsün.
Evet, klimayı da açık kullandım açıkçası. Hani e, ama genelde açık kullandım.
Evet.
Araba serinlediğinde kapatıyorum çünkü bebek var arabada aynı zamanda.
Ama klimalar bu araçlarda çok fazla yakmıyor biliyor musun?
Serinlediğinde kapatıyoruz.
Onu insanlar biraz yanlış anlıyor.
Klima e, ne demiş?
Elektrikli araçlarda e, klima açık bin kilometre menzil olursa almayı düşünüyorum. Ya sen içten yanmalı arabalarda bin kilometre menzil alıyor musun bakayım da?
Mümkün değil. Sembol alman lazım.
Öyle he, yani.
<laughs> Sembol, Sembolü binersin alırsın abi. Aslında M G arkadaşlar İngiliz menşei bir marka. Ancak Çinli bir firmayla birleştiler. Çin'de üretim yapıyorlar. Kutu kapatalım. Gelecek artık sürüşe geçelim.
Geçelim.
Çünkü bir iyice yandım ben abi. Sıcak bastı beni. Arkadaşlar aracın içine bindiğinizde hemen ekranlar geliyor. Koltuğa oturmanızda aslında bir sensör var. O sensör algılıyor sizleri. Frene bastığınızda tık sesi geliyor. Ready yazıyor. Artık aracınızı D'ye takıp hemen ilerleyebilirsiniz. Ne bir el freni ne bir başka bir şey. Hiçbir şey açmanıza gerek yok.
Şu vites işi benim çok hoşuma gitti. Yani elime muhteşem bir haz veriyor.
Güzel, evet. Değil mi? Tam olarak kullanışlı, kullanışlı bir yerde.
<laughs> Çok kullanışlı bir yerde. Çok güzel.
Ya ben şu konsolları seviyorum. Hemen telefonunu buraya at. İşte kablosuz şarj yok ama luxury'lerde var diye biliyorum.
Yok. Var.
Orta bölümün boş olması beni çok rahatlatıyor. İşte eşya gözleri olsun, bardaklık olsun, ulaşılabilir bir alanda. Buralar gayet hoş görünüyor.
Apple CarPlay de şöyle çalışıyor. Kablosunu takıyorsunuz. Bluetooth'la bağladığınız zaman açılmıyor. Kablosunu taktığınız zaman kendi Apple CarPlay'e bağlanıyor.
Kablosuz Apple, Apple CarPlay yok.
Yok, kablolu.
Ama bir söyleyeyim mi? Ekran kendine geldi.
Evet.
Yani ekran biraz önce sanki T F T gibiydi. Şimdi harbiden çok net bir şekilde geldi. Vallahi çok kaliteli oldu. Evet, ekran beklediğimden daha güzel arkadaşlar. Şimdi anlatacağım sizlere. Bakın burada aslında S A I C motor olarak bu aracın üreticisinin ismini de görüyorsunuz. Şöyle yukarılarda sert plastikler var elbette. Ama bu bölümler deri, derimsi bir yapay malzeme tabii ki. Şöyle kapı kollarımızda yine aynı malzemeler devam ediyor. Bu bölüm önemli. Bu bölümde aslında şuraya da çok fazla işiniz yok ama bu bölümde eğer sert, sert malzeme olduğunda insanı çok rahatsız edebiliyor. Ee, aynı ayarlarımızı görüyoruz. Far yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Şöyle göğsümüz yumuşak. Onunla ilgili problem yok. Kısa bir göğüs, yani nispeten kısa bir göğüs var diğer araçlara göre. Bu da aslında kullanımı biraz daha kolaylaştırır normalde. Biz de göreceğiz birazdan. Direkler kalın. Orada bir kör nokta oluşacağını düşünüyorum. Onu gene süreç, sürüşte anlatacağım.
Oluşuyor.
Ekranınız burada küçük bir ekran ancak size tüm bilgileri verebiliyor. Sağ tarafta yakıt değerlerini görüyorsunuz. üç yüz doksan yedi kilometrenin yakıt değeri on beş nokta iki. Bu araba tamamen şehir içi kullanıldığını gösteriyor. Zaten ortalamamız da yirmi üç. yüzde otuz üç bataryayla yüz on bir kilometre bir menzil veriyor. Dediğim gibi yüzde yüz bataryayla bu araç üç yüz elli kilometre menzil sunabiliyor. Bunda direksiyon asistanı var mı yine? Bakın direksiyon işareti görüyorum ama.
Şöyle direksiyon asistanı e, otonom sürüşte şerit arasında hızı sabitlediğin zaman kendi otomatik pilot gibi gidiyor ama bir yerden sonra direksiyonu tutun diye uyarı veriyor.
Tamam. O olur evet. Ama şeridi ortalıyor yani, öyle mi?
Şeridi ortalıyor. Zaten giderken test ettiririm ben sana.
Tamam.
Ee, atıyorum sinyal yakmadan şerit değiştirmeye kalktığın zaman araba kendini şeride atıyor direkt.
Tamam.
Ee, ekstra beş sürüş modu var. Normal, Eco, Sport, e, Kar, Snow diye geçiyor.
Hı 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 hı.
Bir de Custom, özel.
Bunların değişimini nereden yapıyorduk?
Şuradan yapıyoruz abi. Ee, şöyle de yapabiliriz. Neye getiriyoruz arabayı?
Tamam.
Şurada yıldız işaretine tanımlayıp şu iki e, şeye, segment, şu tuşlara, favori tuşlara şeye atabiliyorsun.
Hmm, favori tuşları.
Özellik atabiliyorsun.
Tamam.
Sport'a geçiyor, Custom'a geçiyor.
Ama çok iyi olmuş biliyor musun? Yani elinin tam altında hemen geçiş yapabilirsin.
Snow, aynen, Eco. Ben genelde Eco'da kullanıyorum.
Hı hı.
Bu M G'yi kullanan arkadaşlara da uzun yolda da şehir içinde de Eco'yu tavsiye ederim. Ee, şurada da rejeneratif frenin derecesini gösteriyor.
Onu diyecektim. Tam onu soracaktım, evet.
Eco'da e, en güçlü rejen fren sistemi var.
Hı hı. Hı hı.
Normalde de aynı şekilde, Sport'ta da aynı şekilde. Yalnız e, kar sistemine geçtiğimizde bire düşüyor. Yani soğuk havalarda kullandığınızda, snow'da kullanırsınız, çok fazla rejen geri rejen fren devreye girmiyor fazla.
Tabii. Evet. Şimdi bu araba arkadan itişli olduğu için sen virajlarda fark edersin. Ayağını gazdan çektiğin anda arkası kayar. Çünkü rejen arkada.
Kayıyor. Aynen.
Sadece arkadan yaptığı için haliyle hafif hafif arkasını
Mesela yağmurlu yollarda falan çok böyle e, direkt kayıyor.
ani ayağını frenden çektiğin anda, şey gazdan çektiğin anda kayar. E, bu normal bir şey. Bu araçta arkadaşlar arkadan itişin verdiği tabii ki bu durum var. Ön çeker olsa ona göre olurdu. Ama arkadan itişi daha keyifli hale getiriyor.
Ben şöyle bir şey yaşadım bu rejende.
Hı.
Deneyimlemiş oldum. Düzce'de bir e, şelaleyi görmeye gittik. Bildiğin dağa çıkıyorsun.
Evet.
Rampalar, virajlar falan. Yani yüzde elli dokuza çıkıyor ve baktım gidiyor elektrik.
Hı hı.
elli iki oldu, elli bir, kırk dokuz, kırk sekiz falan. Bir çıktım oraya kırk sekiz miydi neydi, öyle bir şeydi.
Hı hı.
İnişte e, gazı çok az kullandım. Şurada, şurası hep eksi yeşildeydi.
Tamam.
Rejen çalışıyor yani falan.
Hı hı.
İnene kadar yüzde elli beşe kadar kendini şarj etti araba.
Çok iyi.
Sonra tekrar eve gidene kadar yüzde kırk dokuza geri düştü.
Rejenin avantajı şöyle, yüzde otuzunu yüzde kırkını alabiliyor.
Evet.
Çıktığın yolu tamamen geri inersen yüzde otuz kazanabiliyorsun. Büyük bir avantaj. Ben bunu Kartepe'de dediğini yaşamıştım. Yani Kartepe'ye yüzde sıfırla varsan bile iner, çok rahat bir şekilde inebilirsin.
Şimdi ama o, o kadar da mutlu oluyorum ki şimdi arabanın böyle bir özelliği var ya.
Değil mi?
Çok da yakmıyor biliyorsun yani.
Depo doluyor. Evet.
Önümde iki tane içten yanmalı araba gidiyor falan filan.
Evet. Dolandırıcılar iş başında.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu videoya bile denk geldiler. Şimdi dediğin gibi e, bu arabalarla yakıt değerini unutuyorsunuz arkadaşlar. Yakıt diye bir şey hayatınızdan çıkıyor. Zaten önceki sahibi de bu arabayla elli bin kilometreyi o yüzden yapmıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Rahatça yolculuk yapabiliyorsunuz. Hele ki bir de evden şarjlıyorsanız zaten artık tamamen sürekli dip gaz kullanın. Hiçbir zararı yok. E, motor da bozulmuyor. Bataryalar da uzun ömürlü. Bu araçlar arkadaşlar emin olun üç yüz dört yüz bin kilometrede, beş yüz bin kilometrede rahatça görecekler. İlerleyen zamanda bunların hepsi deneyimlenecek. E, sistem tamamen oturduğunda çok daha net herkes bilgi sahibi olacak aslında. Evet arkadaşlar, gelin sürüşüne geçelim. Ben bu arabanın sürüşünü merak ediyorum. Şasisi güzel hissettirdi bana ilk anlarda. Gelin beraber bir tatlı sürüş yapalım. Performansına bakalım. Sizlere anlatalım. Yani kombinasyonlar da Tesla'ya çok benziyor. Kullanım tarzı da. El frenimiz elektronik olarak kendisi bırakıyor. Şimdi abi ilk gaz tepkisi çok iyi ama tabii senin lastikler elli binde ya, hafiften e, kayıyorlar.
Hı hı hı.
Şöyle dörtlülerimizi yakalım. Bakalım M G dört Comfort nasıl hızlanıyormuş. üç, iki, bir. Ayağım dipte. Of, ilk gazı <laughs> Çok tatlı tuttu. Ama ilk gazı alması ne kadar güzel ya. Şak diye aldı abi. Yüzü gördük. Hızlanmaya devam edelim. Zaten bu aracın maksimum hızı böyle yüz seksen falan değildir diye düşünüyorum. Sen gördün mü maksimum hızı?
Yok, onu ayarladım ben abi. yüz elliye mi yüz altmışa mı ne ayarladım?
Düş Öyle düşürebiliyor musun?
Kendim ayarlayabiliyorsun. Evet.
Şu anda gitti. yüz altmış üç kilometre hızla arkadaşlar son hızımızı görmüş olduk. Ama çok hızlı bir şekilde ulaştı ya ya. İşte elektrikli araba bu abi. Elektrikli arabayı.
Tek pedallı sürüş modunda açabilirsin aslında istersen.
Ee, benim için daha iyi olur. Onu açarsak. Ben çünkü ona alışkınım yani, onu söyleyeyim.
Şöyle yapalım. Tamam. Ee, şuradan geliyoruz. Tek pedallı sürüş modu.
Yolumuzun burada bir çalışma yapmışlar.
Hatta enerji tasarrufunu da açalım. Neye yarıyor bilmiyorum. Hiçbir şeye yaradığını görmedim de. Ee, sürüş modunu buradan ayarlayabiliyorsun.
Ee, tek... Bak şu an rejen daha fazla arttı ha.
Rejen yüksek çünkü. Yüksek ayarda olduğu için.
En yüksek olsun abi.
Evet. En yüksekti zaten şu an.
Evet.
Ee, tek pedallı sürüşü de açtım. Fren kullanmana gerek yok.
Çok güzel. Şu an çok iyi.
Tesla var.
Ama cidden gaz pedalı müthiş yapmışlar ya. Bak ciddi söylüyorum sana, bu arabayı kullanırken bir Tesla kullanıyormuş gibi hissettim. İlk anda bak. Yani gaz yemesi o şekilde. Bir de hafif arkadaşlar, bin altı yüz yetmiş kilogram civarında. Şimdi bu araba burada çok kayar. Hem bakalım limitleri nasılmış. Baksana kafadan da kayıyor. Senin lastiklerin...
Eski bayağı.
Evet. <laughs> Zamanı gelmiş.
Şey yap, benim yeni üç aylık çocuğum var biliyor musun? <laughs>
Nasıl ötüyor ya? Arkadaşlar bir şey yok yani, ekstra bir durum yok ama güzel ötüyor yani. <laughs>
Çok denemesek mi bize bir şey yapmayalım. <laughs> Evde daha üç aylık bebem var hani. Bir yetim büyümesin.
Yok, sıkıntı yok abi.
<laughs>
Yok. <laughs> Yok abi, <laughs> hiç sıkıntı yok, problem yok. Ee, gayet güzel. Arabayı şöyle bir şey var. Araba kayıyor ama benim kontrolümde kayıyor yani. O yüzden e, arabanın ne yaptığını okuyabiliyorum şu anda. Lastiklerin ne, ne seviyede olduğunu anladım. Normalde önden kaymaz bir araba. Ama bunda tabii elli bin kilometre bir lastik için iyi bir değer. Bir de üzerine yani elektrikli bir arabadaki elli bin kilometre daha da yorucu oluyor bir lastik için. Haliyle sürekli geriliyor, gevşiyor, geriliyor, gevşiyor. O yüzden ne uyarısı verdi? Sinyaller, şey, şeritlerle alakalı. Hmm.
Hı hı.
Ama şasisi ben sana söyleyeyim çok şey ha. Çok rigid bir şasisi, şasisi var. Yani öyle araba yamulmuyor. Çok güzel. Hiç geri, <laughs> gerilmeyince. <laughs> Abi kameradan çok yorum yapacağız. Araba kamera.
<laughs> Yazmasa mıydım dün Instagram'dan ya?
<laughs> Haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Ama ya biz bunu denemezsek abi yanlış anlarız.
Dur bir oğlumun fotoğrafına bakayım.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Allah uzun ömürler versin beraber inşallah.
Bak ha, M G S U V var önümüzde de şu an.
Evet, arkadaşım kullandı bir.
Bunların piyasası çok fazla.
Hmm.
Çok yani bunların piyasası tabii canım, bunların piyasası şu an M G dörtlerden daha fazla oturmuş durumda piyasası.
Bunlar daha mı tutuyor? Allah Allah. Arkadaşım bunu kullandı benim. Dursun diye bir arkadaşım var. E, Pamukova'da yaşıyor hatta o da.
He.
E, bir süre kullandı, dediğin gibi hızlı bir şekilde sattı bu arabayı. Demek ki piyasası daha da oturmuş halde.
Şimdi arkadaşlar öncelikle arabanın dinamiklerini anlatmak istersem kesinlikle arabayı böyle avucunuzun içinde oynatabiliyorsunuz. Bu lastiklerle olmasına rağmen hiçbir problem yok. Yani böyle e, beklentinizin dışında bir hareket yapmıyor. Bak bu önemli bir detaydır. Evet, bir araba kayabilir ama kaydığını sizlere hissettiriyor ve direksiyonda o kaymalara tepkiler verebiliyorsunuz. Araba kopup gitmiyor elinizden. Enteresan, ben böyle bir şase, böyle bir tutuş beklemiyordum. Ee, hoşuma gitti. Bunu net söyleyebilirim sizlere. bir milyon, bir milyon lira bandında bir işte aslında giriş paket bir elektrikli araç almanıza rağmen böyle bir şaseye sahip olmak
bir nokta ikiye kadar bunun piyasası. Zaten bir üç ile bir beş arası da Luxury'nin piyasası.
luxury'ler oluyor.
Hatta Luxury'leri genelde bir beş falan.
Hmm.
Ee, çok uç-, uçuk bir rakam görmedim sarı sitede.
Güzel. Bu fiyatlar bandına baktığında e, bu şaseye sahip olması çok güzel. Bir de ayağınızın altında sürekli güç var. Yani bu canlılığı sürekli hissediyorum. Yakıtımızı da bir sıfırlayalım. Onu da bir görelim. Şimdi sen ne yaptın? Bunu bir kere üzerine tıkladın değil mi?
Şuna bir kere tıklıyorsun.
He, tamam, buraya geçiyor. O zaman burayı kullanabiliyorsun normalde. Aslında from start var. Onu bir sıfırlayalım bakalım. Evet. Bunu da bir görmüş olalım. Bak ara hızlanmalar oldukça güzel. Bir sollama esnasında bu arabada hiçbir sorun yaşamazsın. Mesela gidiş geliş bir yoldasın.
Aynen.
Ani sollaman gerekiyor. Kimseyi tehlikeye atmadan hemen sollayıp geçebilirsin. Oldukça güzel.
Bunda bir şeyi dene istersen. Şerit değiştirmede direkt kendini atıyor hemen şeride falan.
Ha, şerit takibimizi açalım. Bak şu direksiyona basıyorum.
Aynen.
yüz on beşte şu an sabitledi. Ve kullanmak da basitmiş. Bak tek tuşa bastım hemen aktif oldu.
Elini çekmesen gidiyor kendi.
Evet evet şu anda ee, geçen kullandığımız A beşte yoktu bu.
Ya Tesla, ben şey diyorum işte, Tesla iyi ki elektrikli araba yapmış. Yoksa bunlar bu kadar e, teknoloji falan bunun içine koyamazdı yani.
Yani koymazdılar.
Yani.
Koymazlar değil, yani vermezlerdi en azından, anladın mı?
Elon Baba ne yaptıysa bunlar da onlarla kapışacağız diye.
Evet. Ama Türkiye piyasasını etkiledi ki abi. Şu anda premium araçlar da haliyle fiyat düşürmek zorunda kaldılar yani.
Tabii canım.
Baktığında e, Tesla tamamen piyasayı karıştıran bir araç oldu. E, burayı da etki etmiş ama şunu söyleyeyim bak, oto, yani otopilot kullanması çok güzel ha.
Keyifli. Bir, birazdan uyarı verecek ama direksiyon tut diye.
Evet evet. Ya veriyor veriyor. O olur, o normal. Tüm araçlarda var o ama bak şu anda öndeki aracı geçtiğimizi anladı. Hızlandı.
Bir de bunda mesafe uyarı şeyini de ayarlayabiliyorsun şuradan.
Evet.
Ee, yok yok. Ö-, kendi, öbür tarafa doğru çektiğin zaman bak mesafe ayarını yapabiliyorsun. Şu an da, daha kısa değil, daha uzun yaptın aslında.
Tamam, daha da kısa olsun. Öyle mi oluyor bunda?
Evet. üçe getir. Evet, şu an daha kısa.
Bu en kısa mesafeyi mi yapacak şimdi bize?
Evet abi.
Araçlarla arasındaki mesafeyi.
Evet abi.
Tamam. Evet, yüz onla ilerliyoruz. Bak virajı da döndü. Hiçbir şey yapmadım. Frenini yaptı. Bu arabayı sattırır biliyor musun bu özellik? Bak toparladı.
Bak.
Ama şu anda şeyden çıktı. Direksiyon tanımadan çıktı. He. Ne oldu biliyor musun? O köprünün üzerindeki şeritleri beğenmediği için evet.
Tanımadığı için he, beğenmedi.
Aynen, aynen öyle. Komple bitirdi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu özellik bu arabayı sattırır abi. Çünkü bu fiyat bandında böyle bir özellik kimse sunmuyor. Bak dün geçen kullandığımız A beşte bu özellik yoktu.
<laughs> Audi gör bak millet neler yapıyorlar.
Heh, beş buçuk milyonluk arabada yoktu abi. Tutalım şöyle direksiyonu. Şeridi oku bakalım. Sadece şerit okuması biraz zayıf. Mesela hafif şeritler silindi mi bu da görmemeye başlıyor. Bak şimdi görecek. Al bakalım şeridi. Evet.
Evet.
Onu takip edeceksiniz arkadaşlar. Bak maşallah M G'de arkadaş basıyor. Hızlı da gidiyorlar. Gayet konforlu. Şu anda süspansiyonlar da rahatsız etmeyecek seviyede. Yani öyle sert bir arabanın içinde değiliz. Gayet konforlu bir arabanın içindeyiz.
Hı hı.
Ses yalıtımını birazdan iyice dinleyeceğim sizlere. Onu da anlatacağım. İşte bu ya. Yani şu, şu hızlanma çok güzel. Peki aslında bu, bu arabayı günlük hayatta konfortta falan kullanacaksın. Yani Eco ya da normalde kullanacaksın.
Ben Eko'da kullanıyorum abi. Şehirler arası şehir içi.
Hmm.
Ya şehirler arası en uzak Düzce'ye gittim.
Evet.
Ee, çok uzun yol yapamadım. Aslında istiyorum ama bakacağız.
Aslında bununla dedin ya, benim Alaçatı videosunu izlemişsin.
Hı hı.
Mesela bununla Alaçatı'ya nasıl gidilir acaba? Bakmak lazım. Ama gidersin ya.
Hanımlardan izin alabilirsek.
Evet. Ve ha doğru, doğru söylüyorsun.
<laughs> Bir gün neden denemeyelim?
Evet, o da önemli bir detay. Araba izin verse de ev izin vermeyebiliyor.
<laughs>
Bazen. Şöyle bizim virajımıza biraz hızlanarak gitmeye çalışalım bakalım. Bu arada normalde gaz tepkisi de güzel. Eko'daki gaz tepkisi nasılmış?
Arabanın yol tutuşu benim çok hoşuma gitti.
Kesinlikle. Yani e, belki ilerleyen zamanda bir lastik değişimiyle daha da iyi şeyler hissedebilirsin. Acelesi yok ama e, performans kullanırken tedbirli olmakta fayda var. Yani lastiğin ne olduğunu bilerek sürmek gerekiyor. Evet. Şimdi
Bu virajımı deneyeceksin.
normalde buraya deneyecektik de artık e, beraber iki M G kardeş kardeş döndük. Şimdi arkadaşlar ses yalıtımını bir dinleyelim beraber. Şu anda yüz onlarla gidiyorum ve hızı da hissettirmiyor bak. O durumda var aslında.
Evet.
Hızı hissettirmeme durumu güzel.
Ben İstanbul'dan ilk alıp döndüğümde e, İbre'ye bir baktım yüz altmış yüz yetmiş yapmışım, hiç farkında bile değildim yani.
Evet, yani çok gürültü almıyor içeriye. Yan camların o ince olduğunu yandaki tırın sesinden anlayabiliyoruz sadece. Çift cam olsaydı daha farklı olabilirdi. Bak M G nasıl gaza oturdu. Yani elektrikler bana işte bu anlık, anlık hızlanmaları çok tatlı oluyor. Yakıtımızı da şöyle on altı nokta sekiz ile ilerliyoruz. Bu araba yakıtı güzel olan bir araba, onu sana söyleyeyim. Yani şimdi geçen de Renault beş kullanmıştım.
Evet abi.
Renault beş de aslında baktığında bundan daha küçük bir araç.
Tabii.
Ama yakıt değerleri bundan fazlaydı. Bunu söylemem lazım. Ee, verimli bir araç yapmışlar. Bak ses yalıtımını dinleyelim. Ben sana söyleyeyim mi? Çok iyi bir ses yalıtımı var ha.
Çok güzel.
Yani teker sesi de gelmiyor arabada.
Aynen öyle.
Bununla hiç başını ağrımadan, yani böyle bağıra bağıra sohbet etmek yerine sessizce sohbet ederek yolculuk yapabilirsin bu arabayla.
Tabii canım.
Direksiyonun yumuşaklığı güzel, kontroller çok net. Bak bu yol biraz stabilize aslında asfaltı. Ama burada dahi şey yok. Abartılı bir ses yok. Yani arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlar abarttım falan düşünebiliyor ama ben tüm araçları aslında tamamen e, dürüst bir şekilde, tamamen hiçbirini ayırmadan anlatmaya çalışıyorum ve burada Erkin de arabalardan anlayan bir arkadaşımız. arkadaşımız. Yani daha önce kullanılan araçlar neydi Erkin mesela?
Daha önce Toyota, Var, vardı bende bir tane. Ondan önce ha, Corolla iki bin on yedi var.
Corolla mı vardı? Şimdi bak bu mesela Corolla'dan geçmişsin ya. Corolla'dan çok daha sessiz bir araç bu, onu söyleyeyim sana.
Evet. Corolla çok gürültülü bir araba ya.
Rüzgar sesi özellikle onlarda çok fazla. Motor tabii zaten atmosferik, o ayrı bir konu.
Aynen.
Bak şimdi arkadaşlar burada rüzgar sesi böyle fırsat, fısıltının bir üstünde ses geliyor. Yol sesi çok iyi durumda ama. Onu net söyleyebilirim sizlere. Tabii lastiğin de kalitesi ortada, yani ömrünü tamamlamış olsa da e, hala kontinental bir lastik kullanıyoruz. Bu şu rüzgar sesi bir milyon iki yüz bin liralık bantta bir araç için çok çok ideal bir seviyede. Bunu net sizlere söyleyelim. Bu arabayı aldığınızda sizlere rahatsız edici bir ses gelmeyecek.
Bir bahsetmedik. Bu araçta şu özellik var.
Heh. Hı.
Deşarj diye bir şey var.
Ha, dışarıya elektrik veriyorsun.
Kampa çıktın, bir şeye gittin, mini barın var, bir şeyin var.
Evet.
Dışarıya elektrik veriyorsun. Onu da şuradan ayarlıyorsun.
Hmm.
yüzde otuza kadar ver diyorsun. Herhalde o anlama geliyor.
Evet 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 aynen öyle.
Ee, üç nokta üç kilovata kadar dışarıya elektrik veriyor ama onun da bir aparatı var.
Çok iyi.
Onu herhalde yurt dışından getirtiyorsun diye biliyorum. Birkaç videoda görmüştüm.
M G, M G de veriyor onu ya. Ne diyorlar onlara, bir şey diyorlar.
M G veriyor mu?
Ha?
Ben, benim arabamda yok.
Ee, evet.
Bana satan arkadaşlar niye vermediniz?
Belki de konfor da vermiyorlar abi.
Olabilir.
Bilmiyorum. Dediğin gibi şey, şarj yerine takıyorsun. Şarj çıkış, yani girişine takıyorsun ve dediğin gibi dışarıyı e, elektrik, yani kahve makinesi falan kullanıyorlar ya.
Evet. Kampa gittim bir yere gittim. Aynen aynen.
Videolarda gördüm ben de. Bilmek tamam mı?
Tek eksisi ne? Ben söyleyeyim M G yetkilileri.
Heh.
Kardeşim Luxury'ye şuraya geri görüş kamerası, şuraya da üç yüz altmış koyuyorsun ya.
Heh. Evet.
üç yüz altmışı sen Luxury'ye ver. Ben verme demiyorum. Sen yine ver. Ama bana şuraya bir geri görüş verebilirdin. Yani şuraya bakıyorum, dünyanın özelliği var. Burada bir tane geri görüş kamerası koyacaksın yani.
Evet. Aslında çok enteresan bu durum.
Çok zor bir şey değildi bence ama
Çok da önemli bir durum arkadaşlar. Haliyle arkayı görmek zor oluyor. Ee, cam da dediğin gibi dar gösteriyor ama yeterli ya uzun yolda. Hani arkaya bakarak yolu göremezsin, park edemezsin.
arka camı görüyorsun değil mi?
Evet.
Ne kadar ufak duruyor.
Şu kadar gösteriyor evet.
Hı hı.
Ama arkadan gelen aracı görürsün ama park ederken hiçbir işine yaramaz hocam. Yani oradan mesafeyi anlayamazsın. Ya ben şöyle can alıcı eksiklere bakıyorum. Mesela bunda nedir? Bir menzil belki. Bir tık düşük ama üç yüz elli, onu söyleyeyim sana.
Aslında üç yüz elli düşük.
Evet.
Düşük. Ee, ama şöyle düşündüm ben bunu alırken.
Hı.
Ya ben zaten bir uzun yol yapsam, atıyorum çıktım altı yüz yedi yüz kilometre gidiyorum buradan işte Muğla'ya, Antalya'ya bir yere.
Hı hı.
Ya ben içten yanmalıda da en az dört beş kere duran adamım. Ben uzun yola çok gelen bir adam değilim.
Evet.
E bunda da dururum ya. Bunu da şarj ederim her durduğum yerde. Yani çok menzili oradan kafama takmıyorum biraz.
Hı hı. Maksimum şarj hızı ne gördün?
Maksimum. Ama
Bunlar da benim bildiğim düşük çünkü.
yani hiç dikkat etmedim desem yeridir abi. Ben takıyorum, A V M'ye çıkıyorum yani.
Ha, bırakıyorsun. Direksiyon mesela deri değil. Bu bir eksi. Ya ne olursa olsun bu direksiyon deri gelmesi gerekiyordu. Plastik hissiyatını almak hoş değil. Ama yani böyle arıyorum da hata, eksik bulamıyorum yani.
Şöyle bir şey var direksiyonda artı olarak buraya girdin.
Hı.
Şimdi buradan sürüş modunu özele aldın.
Evet.
Özele aldığın zaman buradan her şeyi, direksiyonu hafif mi, normal mi, ağır mı, aracı güç aktarım mekanizmasını ekoda mı, normalde mi, sporda mı kullanacaksın?
Evet.
Fren pedalı konforlu mu olsun, normal ya da spor mu olsun?
Hı hı. Fren pedalını bir spora alsana bakalım nasıl oluyor.
Alayım abi.
Değişiyor mu o kadar ya?
Bir de şimdi bir şey hızlanayım. Eko'da basacağım. Şey, e, konforu alalım bir de şimdi fren pedalını.
Alayım mı?
Ha al.
Aldım abi.
Ha, fren pedalının harbiden hissiyat değişiyor. Birinde yukarıda kav yukarıda kavruyor.
Peki direksiyon hissi değişiyor mu? Ona da bakarım. <laughs> Hiç bir şey, arabayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ben kullanıyorum ama.
<laughs> Al abi spora. Değişir tabii ya.
<laughs> Dur bir ağıra alacağım direksiyonu.
Al abi. Şimdi bu hızlarda çok anlamamız mümkün olmaz. Onu yavaşken anlaşılır ama. Bir de şey alalım. Hafif alalım.
Hafif.
Tamam. Evet. Direkt, direkt fark etti. Ama bu ne biliyor musun? Bu kadar hafif olunca da bu sefer sanki böyle araba elinden kaçacakmış gibi oluyor. Çok çok bir anda hareketlendi direksiyon gibi.
Değil mi? Geçen benim hatun kullandı bu arabayı. Diyor ki ya bir araba her şeyi kendi yapmamalı diyor. Yani bırak biraz da ben kullan.
<laughs>
Kendi kendine fren yapıyor, kendi kendine şey yapıyor falan.
Evet. Ama insan alışınca da o özellikleri olmayan bir arabada çok sıkıntı yaşıyor.
Aynen.
Yo, performans çok çok fazlasıyla yeter bu araçta abi. Çoğu kişi bile üzersin yolda, anladın mı?
Yani tam olarak fiyat performans aracı.
Bir şaşırır adam.
Tam olarak yani.
Bana da öyle geldi, evet. Eğer ki e, servisi güzelse, bilmiyorum bak o tarafı sen de yavaş yavaş tadacaksın.
<laughs>
Eğer servisi güzelse, abartılı bakım fiyatları almıyorlarsa, çünkü o durumlar da oluşmaya başladı. Şimdi benzinli araba gibi bakıma çağırıyorlar on beş binde bir, on binde bir bazı markalar, M G için söylemiyorum. Ee, eğer öyle şeyleri yoksa mantıklı araçlardan biri gözüküyor. Zaten bataryası, işte, e, motoru falan bunlar hep yıllardır kullanılan o Çinlilerin kullandığı ürünlerden. Onlarla ilgili bir problem duymadım. Eğer arkadaşlar bir M G kullanıcısı, kullanıcısıysanız ve problem yaşadıysanız motor batarya tarafından lütfen yorumlara yazın. Ama ben hani sürekli araştıran bir insanım ve e, böyle bir şey olsa emin olun her tarafta patlar yani. E, bu araçta öyle bir şey duymadım ben.
Tabii.
Bir problem yaşandı duymadım.
M G kullananlardan ben genel olarak şey de duymadım ya. Mesela Comfort kullananlardan da, Luxury'lerden de. Çünkü YouTube'da sürekli videolarını izledim. Birkaç kullanıcılarla falan sohbet ettim.
Arkamızdan da evet.
Böyle çok büyük bir şikayet duymadım.
Hmm. M G arkadan da sıkıştırdı bizi valla. O değil de algısı seçicilik mi oldu, ne oldu? Her yerde M G görüyorum ya.
Ben de arabayı aldığımdan beri öyle biliyor musun?
Baksana gene geldi bir tane daha.
<laughs>
Yol boyunca bir M G'yle gittik zaten beraber.
Şimdi Tesla'ya bineceğiz mesela, her yer Tesla falan.
Vallahi bilmiyorum, bir garip oldu. Adam Malatya'dan gelmiş. Maşallah da var, iyi kullanıyor yani. Ben bu aracın tasarımını o araçlara göre daha güzel buluyorum bu arada. Yani bunun böyle çok karakteristik bir tasarım var bence.
Kendine has bir özel şeyi var yani. Bu.
Evet.
Kendine has bir karakteri var diyeyim.
Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar artık videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadan itişli, keyifli bir araba kullanmak istiyorsanız bu araç o araçlardan biri. Dilediğinizde böyle, dilediğinizde böyle viraj dönebilirsiniz. Dilediğinizde sakince ailecek bebeğiniz arkada seyahat edebilirsiniz. Ee, bunu, bunu Ama çok keyifli bir araba.
Ben onu tercih ediyorum. <laughs>
Görüyor musun? Elimde oynatabiliyorum arabayı. Daha kullandığım on altı kilometre.
Tabii tabii. Şey, oyuncak bebek gibi ya yani araba şey yani.
Evet, yirmi kilometre olmuş. Çok ele gelen bir araç. Bugün bir Ami almak istediğinizde dört yüz bin lira para veriyorsunuz.
Tabii canım.
Ee, burada baktığınızda bir nokta iki milyonlara bu araçlar mantıklı görünüyor. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı merakla bekliyoruz. M G dört alınır mı? Aldıysanız neler hissettiniz? Ne, kullanımdan memnun kaldınız mı? Lütfen bunları bizlere belirtin.
Ya da bizim gözümüze çarpmayan, sizin farkına vardığınız bir eksi olarak gördüğünüz bir şey varsa bizim videoda konuşmadığımız, onları da belirtip bileyim.
Hmm, eksi olarak gördüğünüz. Çok güzel.
<laughs>
Sana bir YouTube kanalı açalım abi. <laughs> Sen, sen, sen bu sektöre girersin, ben sana söyleyeyim maşallah. Ee, sohbetin çok güzel Erkin. Memnun oldum tanıştığıma.
Ben çok memnun oldum abi.
Arabanı bizlere emanet ettiği için Allah razı olsun.
Ne demek abi, her zaman.
Ee, keyifli bir yolculuktu. Sizlere de arkadaşlar yakın zamanda bunu paylaşmış olacağım zaten. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.